Kartlarıyla dilek tut videonuzu yapacağım arkadaşlar. Fakat öncesinde size söyleyeceklerim var. Ee, şimdi savcılıktan geliyorum. Suç duyurusunda bulundum arkadaşlar. Yine biliyorsunuz daha önceden de hakkımda iki tane sayfa açılmıştı. O açılan iki tane sayfa hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmuştum. Ee, biz e, vergi levhamız var. Vergiye tabiiz arkadaşlar. İş yerimiz İzmir Karşıyaka'da. Fakat ee, şöyle göstereceğim size.
Dualar eder.
Şimdi arkadaşlar e, Canan Demir olarak yine başlık benim adım yazılmış. Mikail Tarot otuz beş nokta beş alt çizgi koyulmuş. Bana ait değil. Ve yedek hesap e, buradaki tüm mesajlara cevap veriyorum. Yardım için bana yazın demiş. Ve e, öyle bir şey ki gecenin dördünde bir erkek e, takipçimize istek atmış. E, geriye dönüş yapıldığında da benden ne istiyorsun diye cevap verilmiş. Gecenin o saatinde zaten bende pireler uçar. Artı benim e, TikTok'la hesaplarımda sizlerle kesinlikle mesajlaşmam mümkün değil. Benimle mesajlaşamazsınız ve benim erkek danışanlarımla aramda saygı sevgi çerçevesi vardır. Onun dışında bir konuşma, herhangi bir şey mümkün değildir. Varsa e, yazıştığını söyleyen ispat etsin. Mümkün değildir. E, gayet resmi, gayet ciddi bir sayfadır ve e, vergi levham var. E, karşıdaki insana e, işte büyüden bahsedilmiş, e, büyü bozma, hemen okuyorum. E, attığı mesajları aşk, aşk hayatı okuması, aşk büyüsü yapıyormuş. İkize ve alev okuması, finans okuması yapıyormuş, kariyer okuması, gelecek okuması, çakra dengesi, mum koruma büyüsü, e, e, birleşme büyüsü yapıyormuş. Ki benim büyüyle kesinlikle alakam yoktur ki bende büyü kelimesi duyamazsınız. Zaten ben bunlara gitmeyin diyorum size. Hamilelik büyüsü yapıyor. <laughs> Yapıyormuş. <laughs> Doğurganlık büyüsü, evlilik okuması, çekim büyüsü yapıyormuş. Arkadaşlar benimle alakalı böyle bir şey yaşamanız mümkün mü? Canan Demir'le alakalı. Mümkün mü? Ee, ve şunu da belirtmek istiyorum. Benim e, iş yerimde iki trans birey tarafından e, cep telefonum çalındı. Ve ben de savcılığa bu konu hakkında suç duyurusunda bulundum. Adıma açılan o iki tane sayfa ve Snapchat hesabı benim o telefonumda Snapchat yüklüydü. Ve o telefonu zannedersem kullanıyorlar ellerinde. Snapchat hesabım kesinlikle yoktur. Bakın TikTok'ta sadece iki tane hesabım var. Onun dışında hesabım yok. Şimdi aynı videoyu orada da e, anlatacağım size. Ya da e, bir şekilde orada da size bu, bu sesimi duyuracağım. Ve her videomda da bundan sonra söyleyeceğim. TikTok'ta iki tane sayfam var.
Mesajlaştığınız kişi ben değilim. Benim büyüyle alakam yoktur. Bunu böyle bilin. Sadece bizim melek e, koruma kalkanımız vardır ve bunu da ben size öğretiyorum. Siz kendi hayatınızda yapıyorsunuz. Bakara suresiyle yaptığım bir çalışmam vardır. Onun dışında ben e, bir şey bilmem. Benim bu tarz işlerle alakam yoktur. Bunu böyle bilin. Düşmeyin. E, herhangi birinin hesabına para göndermeyin. Para gönderdiğiniz kişi ben değilim. Dolandırılmayın. Ee, biliyorsunuz son zamanlarda Instagram'da da paylaşıyorum. Böyle şeyler e, bana da yapılmak istendi. Fakat ben tuzağa düşmedim. Sizler de düşmeyin. Devlet var, hakimi var, savcısı var, avukatı var, e, cezaevi diye bir şey var. Dolandırıcıların sonu orası. Anladınız mı? Lütfen. Sakın düşmeyin tuzaklara ve kimsenin isteğini de kabul etmeyin. Şimdi dilek tut kartlarınız ve e, dilek tut videonuzu da hemen arkasına ekleyeyim. Ben suç duyurusunda bulundum. Ben vazifemi yaptım. Çünkü benim her şeyim yasal. Herkes hak ettiğini çeksin. Işık işçisi, kalbinin sesini dinlemelisin, kendine inanmalısın, güvenmelisin, evrenin sana sunacağı fırsatları kabul etmelisin, akışta kalmalısın. Sen lider olacaksın hayatında, sen önder olacaksın ve bolluk bereket de seninle. Ee, içine sinmeyen var. Dur bir tane de içine sinmeyen için alalım. Ne oldu ben şimdi bir şey anlamadım dedi. Cevabın direkt nasıl geldi görüyor musun? Evet. Bak içine sinmeyen arkadaşım. Yani e, e şimdi ben bir şey anlamadım diyen. Bak bak cevabın evet. Ki demişindir bu cümleyi de. Yani mutlaka demişsindir, eminim buna. Sizleri seviyorum. Benimkiler, benim sıkı takipçilerim, o sayfa hakkında gerekeni, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz ve gidin yapın ve bana da bildirin. Instagram'dan mesaj atın, ekran görüntüsünü atın. Ee, o sayfayı bildiren herkes canlı yayınımda Instagram'da benden orijinal danışmanlık gibi sorusunun cevaplanmasını alacak. İsmini listeye yazacağım. Instagram'da canlı yayında sorun cevaplanacak. Bu kadar basit. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.